Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Başlattım.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ahmet.
Heyecanım gerçekten canlı yayın heyecanı değil, tamamen kalp çarpıntı. Tedirginliğimiz hala devam ediyor.
Oo, korkmayın böyle şeylerden.
Canlı yayındayız.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kar, kardan adam yapabiliyorum.
Trabzon'dan mı?
Fransa'da.
Fransa'dan mı?
Londra'da. Ne diyorsun? Şey, Londra diyor.
Ne ilaç ne hap. Doğal. Gel lan adamın kasına bak kas. Sana meydan okuyorum, gelsene. Adam sen gel.
Sude Melih seni çok seviyor der misin lütfen? Kim? Sude Melih seni çok seviyor der misin?
Sude ne diyeceğim Melih?
Seni çok seviyor der misin?
Sude'ciğim, Melih'in yanında en az benim üç kız vardı. Evet, kaçtı bak, biri orada bak, kaçtı. Yalan! Yalan! Bak.
Abi deme gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Bitirdin
evet, demiş.
Oğlum adamın karısını niye çalıyorsun?
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo, abo hayatım yalan benim. Tam adamını buldun yani. Tam tam kuyusuna düştük. Kamyonla bak. Şu benden de çok söyler bak. Gel gel yalan için gel gel yalancı arıyorlar. Lan para verecekler, yalan söyleyeceğim gel. Aa şeyin kapısında bekliyor ki yalan şahitliği yapayım diye. Gel lan gel lan.
Peki, peki şunu soruyorum.
Gel Allah.
En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı, daha sana yalan söylüyorum. Gerçekten. Hiç hayatta gerçek bir şey olmaz benim.
Yavuz şuna iki hareket yap bakayım.
Pardon, kestane satan yer nerede acaba?
Burada kestane.
Yok, buradan almayacağım. Başka yok mu?
Bunu beğenmedin mi?
Yok. Var mı başka bir yerde? Tamam.
Bunu
Bilmiyorum.
What's up? Lan eşek, ayıoğlu oğlunun oğlu. <laughs> Amına koyayım, İspanya'da mıyız lan biz? <laughs>
Anne, bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış? Ve kolle seni dekim evçiye koro evçiye. Uyla uyla. Ee, uyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Onu video çekiyor.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Anne. Bu mu dediğin araba?
Çılgın kesici.
Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar. Ya sabaha kadar buradayım lan.
Bir daha göstersen hangi şarkıyı dinliyorsun bakayım bir. On numara. Tebrik ederim seni.
Huzur deyince!
Aç aç aç. Çok iyi ya. Bir daha aç, bir daha.
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Ya elhamı oku, elhamı.
Elhamdülillah.
Besmele çek ya.
İsraf ben alemen rahmanirrahim. Maliki middin. İyyâke nasta'in Rabbina ve Rabbul. Salli seyyidina Muhammed.
Aferin, aferin maşallah.
İyyâke nasta'in. İsraf ben alemen rahmanirrahim. Yani nasta'in. Semiyallahu hamidem.
Şeyi oku, kulhü'yü oku, kulhü'yü.
Kul huvallahu Allah semet yem yem yelin yelin kırıl Allah semet. Yalnız billah elhamdülillahi rabbil alemin. İyyâke nasta'in.
Aferin, aferin. Başka ne biliyorsun?
Çok güzel okuyor.
Başka ne biliyorsun?
Salayı da biliyor.
Ettehiyatı biliyor musun?
Onu ezberleme.
İnna ataynayı.
Sübhaneke oku.
Dur sana bir şey okuyayım.
Haydi bakalım.
Selam yok.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.